Ayastefanos Antlaşması Osmanlı Devleti için tam bir yıkım olmuştu. Her açıdan devleti zor duruma sokan 93 Harbi en çok mali olarak etkisini hissettirmişti. Harp boyunca kaybedilen insan sayısının çokluğu da işlerin yoluna girmesini zorlaştırıyordu. Mali kriz o derece başa çıkılamaz bir hal almıştı ki Osmanlı Devleti savaş tazminatını toprak vererek karşılamak durumunda kalmıştı. Bununla beraber Ayastefanos Antlaşması'yla terk edilen topraklarda yaşayan Türk ve Müslüman kesim birer ikişer İstanbul başta olmak üzere İmparatorluğun gelişmiş şehirlerine göç etmeye başlamıştı. Evlerini terk eden Türklerin tüm malları Rus ve Bulgar güçler tarafından yağma edilmekteydi. 93 Harbi sonrası yaşanan bu toplu göçlerde 200 bine aşkın insanın yerleştiği İstanbul'da manzara şöyleydi. Rumeli'nden göç edenlerin birçoğu elinde avucunda ne varsa bırakıp geldiği için beş parasızdı ve sokaklar evsiz, dilenci ve hastalarla doluydu. Soğuk kış aylarının etkisiyle donma tehlikesi baş gösterince İstanbul ahalisi seferber olarak bazı vakıflar ve camilerin önderliğinde bu göçmenlere en azından kışı geçirmeleri için yardımda bulundular. Osmanlı payitahtı bu hazin günleri yaşarken meseleden siyasi çıkar elde etmek isteyenler de yok değildi. Devletin 93 Harbi'nden sonra düştüğü bu kötü durumu bahane eden bazı çevreler, Sabık Sultan 5. Murat'ın iyileştiğini ve tekrar tahta geçebileceğini öne sürdüler. Bu söylentiler halk nezdinde karşılık bulunca 2. Abdülhamit, biraderi 5. Murad'ı yerli ve yabancı hekimlerden oluşan bir heyete muayene ettirdi. Bu heyet hastalığın halen sürdüğünü ve geçmesinin imkansıza yakın olduğunu belirten bir rapor yayınladı. 5. Murad'ı tekrardan tahta geçirme istekleri aslında yeni değildi. Abdülhamit Han'ın culusundan sonra iki kez ciddi girişimler olmuş, ancak padişah bunlara karşı tedbirli olduğu için bu teşebbüsler sonuçsuz kalmıştı. Fakat 20 Mayıs 1878 tarihinde gerçekleştirilen 3. girişim tam anlamıyla bir darbe girişimiydi. Bu teşebbüsün baş aktörü ise Ali Suavi'ydi. Ali Suavi 1839 senesinde Çankırılı bir kağıt esnafının oğlu olarak İstanbul'da doğmuştu. Orta mektebi bitirdikten sonra Bursa ve Simav'da orta mektep muallimliği yaptı. Buradan yoğun şikayetler üzerine kovuldu. Ardından Sofya ve Filibe'ye de gittiyse de oralarda da çok duramadı ve İstanbul'a döndü. İstanbul'a dönüşünün ardından hacca gitti.
Hacdan döndükten sonra bir nevi vaizlik yapmaya başlayarak uğradığı köy ve kasabalarda güçlü hitabetiyle halkı tesir altına almaktaydı. Diğer taraftan Suavi gazetelerde yazmaya başlamıştı. Gazeteye yazdığı yazılar vasıtasıyla Jön Türklerden haberdar oldu ve bu grupla iletişime geçti. Devrin Sadrazamı Ali Paşa hakkında yazdığı yazılar nedeniyle Kastamonu'ya sürüldü. Bunun üzerine Jön Türklerin Mısırlı hamisi Fazıl Paşa tarafından Avrupa'ya davet edildi. Namık Kemal ve Ziya Paşa ile beraber 1867'de yurt dışına kaçarak Londra'da Muhbir gazetesini çıkardı. Ertesi sene Paris'e geçip Ulum gazetesini çıkardı. Ali Suavi 1876'da Abdülhamit Han'ın davetiyle payitahta döndü. Padişah kendisine mütercimlik vazifesi verdi. İngiliz Said Paşa diye de anılan Mabeyn Müşiri Eğinli Said Paşa aracılığıyla Galatasaray Lisesi müdürü olduysa da tutarsız tavırları sebebiyle mektebi karıştırdı ve bir süre sonra da azledildi. Ali Suavi'nin İngilizlerle çok yakın irtibatlı olduğu ve onların hesabına çalıştığı açıkça anlaşılıyordu. Zira Mithat Paşa'nın azli sonrası hükümete yakınlığı sebebiyle Ali Suavi ile İngilizler sık sık görüşmeler yapıyor, Ali Suavi İngilizlerin isteklerini yerine getiriyordu. Bu irtibatın bir tezahürü olarak 1878'de 5. Murad'ı tekrar tahta çıkarmayı amaçlayan Üsküdar Komitesi kuruldu. Bu komitenin başını çeken Ali Suavi'ye göre yaşanan bozgunlara karşı tek çare Çırağan Sarayı'nda hapis tutulan 5. Murad'ı tekrardan padişah yapmaktı. Ardından amaç padişahı Rumeli'ndeki askeri birliklerin başına geçirerek ve halkın da desteğini sağlayarak Ruslarla yüz kızartıcı bir barış antlaşması yapılmasını önlemekti. Halbuki daha bir sene evveline kadar Mithat Paşa'yı destekleyen bu güruh harp isteriz diyerek nümayişler yapmaktaydılar. Nihayet 20 Mayıs 1878'de Ali Suavi'nin başında bulunduğu 200 ihtilalci, Boğaziçi'nin Anadolu yakasında bulunan Kuzguncuk iskelesinden çıkıp doğruca Sultan Murad'ın bulunduğu Çırağan Sarayı'na geldiler. Ali Suavi yanına aldığı 100 kadar adamıyla birlikte kendilerine mani olmak isteyen askerlere silahla karşı koyarak Çırağan Sarayı'na girmeye muvaffak oldu. Olacaklardan haberdar, giyinmiş vaziyette bekleyen 5. Murad'ın bir koluna kendisi, diğer koluna da Nişli Salih girdi. 5. Murad'ın eline de bir tüfek verip "Padişahım çok yaşa" naralarıyla saraydan çıkmaya başladılar.
İşte tam bu esnada daha sonrasında 7-8 Hasan Paşa namıyla akıllarda yer edinen Beşiktaş Karakol Muhafızı Hasan Ağa bir grup askerle sarayı kuşattı. Bozguncuların silahla karşı koymaları ve çatışmaları yer yer tam bir savaş haline döndürmeleri dolayısıyla iki taraftan atılan kurşunlar padişahın oturmakta olduğu Yıldız Sarayı tepelerine kadar ulaşmıştı. Padişah hemen asker sevkini emretti. Diğer yandan biraderine bir zarar gelmemesi için temkinli davranmalarını söyledi. Beşiktaş Karakol Muhafızı Hasan Ağa çok uzun sürmeyen bir çatışma sonrası Ali Suavi'nin sağ kalan tüm adamlarını derdest etti. Ardından saraya girip Sabık Sultan'a bakmak üzere üst kata çıktı. Padişahın koluna girmiş şekilde gördüğü Ali Suavi'nin başını elindeki kalın sopayla ezdi ve onu oracıkta öldürdü. Ali Suavi'nin İngiliz eşi Mary o gece kocasının evrakını yakıp gemiye binerek İngiltere'ye kaçtı. İngiliz casusu olduğu söylenen kadın daha sonra Londra'da zengin bir Ermeni ile evlendi. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın, Osmanlı için büyük bir yıkıma yol açan Ayastefanos Antlaşması, Düveli Muazzama devletleri tarafından tepkiyle karşılanmıştı. Elbette bu devletler Osmanlı'nın menfaatleri için değil, kendi menfaatleri için bu tepkiyi koymuşlardı. Zira Ayastefanos Antlaşması'yla Rusya için Anadolu zaptı ve sıcak denizlere inişin ilk aşaması tamamlanmıştı. Balkanlarda da kendi kontrolünde devlet ve devletçiklerin kurulmasıyla Çarlık ciddi anlamda güçlü bir konuma yükselmişti. II. Abdülhamit tüm diplomatik yolları kullanarak bir şekilde bu antlaşmanın yürürlüğe girişini geciktirdi. Elbette bunun için padişah İngiltere'ye başvurmuştu. II. Abdülhamit İngilizlere Rusya'nın bu denli güçlenmesinin kimseye bir faydasının olmadığını, hatta Düveli Muazzama devletleri için oldukça tehlikeli olduğunu söyledi. Fakat İngilizler kuru kuruya Osmanlı'yı düştüğü bu müşkülden kurtarmaya niyetli değillerdi. İngiltere'yi Birleşik Krallık yapan, kendisine üstünde güneş batmayan imparatorluk unvanını kazandıran ana unsur denizcilikti. İngilizler Akdeniz'de ilk olarak Malta gibi stratejik bakımdan oldukça mühim bir adanın hakimiyetini sağlamışlardı. Malta'nın yanı sıra Cebeli Tarık, Singapur ve Hong Kong gibi önemli noktalarda İngilizlerin elindeydi. Britanya uzun süredir de Kıbrıs'ı Osmanlı'dan koparmanın yollarını arıyordu. Ayastefanos Antlaşması'yla gelinen noktada İngilizlerin aradıkları fırsat ayaklarına gelmişti.
İngiliz hükümeti Baba Ali'ye antlaşma şartlarını hafifletmek karşılığında Kıbrıs idaresinin kendilerine verilmesini istediğini bildirdi. 4 Haziran 1878'de eski Hariciye Nazırı Saffet Paşa sadarete getirildi ve sadrazam olarak ilk imzaladığı antlaşma İngilizlerle yapılan bu İstanbul Muahedesi oldu. Bu muahedeye göre Kıbrıs hukuki olarak Türkiye'ye bağlı kalmaya devam edecekti. Ancak adanın her türlü idari işleri İngilizlere bırakılacaktı. Ada gelirinin fazlalık kısmı her yıl Osmanlı'ya gönderilecekti. Bunun haricinde Rusya, Doğu Anadolu'dan saldırırsa İngiltere birlik göndererek yardım edecekti. Ve bu muahedenin imzalanmasının ana gayesi olarak Birleşik Krallık Berlin'de Türk-Rus barışının tekrardan ve daha hafif şartlarla görüşülmesini sağlamayı garanti ediyordu. 4 Haziran 1878 tarihli bu muahede ile beraber Osmanlı'nın 309 yıllık Kıbrıs hakimiyeti fiilen son buldu. Osmanlı ile İngiltere arasında imzalanan İstanbul Muahedesi sonrasında Londra hükümeti devreye girerek sulhün Berlin'de toplanacak bir konferansta yeniden görüşülmesini istedi. Berlin'de düzenlenen bu konferansa savaşın tarafları olan Türkiye ve Rusya'nın haricinde İngiltere, Almanya, Fransa, Avusturya Macaristan ve İtalya katıldı. Konferansın sonunda imzalanan antlaşma Avrupa siyasi tarihinin dönüm noktalarından birini oluşturdu. 1815 Viyana, 1856 Paris ve 1871 Versay antlaşmalarından sonra Avrupa'nın siyasi sınırlarını değiştiren son mühim büyük antlaşma oldu. Berlin Antlaşması her ne kadar Ayastefanos'a göre daha hafif de olsa yine de Osmanlı için bir yıkımın adıydı. Balkanlardaki Türk hakimiyeti her iki antlaşmayla da darbe yemiş, devlet her halükarda en az 4 asırlık Türk İslam beldelerini vermişti. İngiltere'nin bu antlaşmada iki amacı vardı. Birincisi, söz verdiği üzere Osmanlı için Ayastefanos Antlaşması'ndan daha yumuşak bir barış sağlamaktı. İkinci amacı ise antlaşmada Rus Çarlığı lehine maddeleri azaltıp büyük payı Balkan devletçiklerine dağıtmaktı. Böylece hem Osmanlı güç kaybedecek hem de Rusya yanı başındaki Osmanlı'nın bu durumundan istifade edemeyecekti. Neticede Berlin Konferansı 13 Haziran 1878'de başladı. Konferans Başkanı Almanya Şansölyesi Prens Bismarck'tı. Tam bir ay süren görüşmeler sonrası 13 Temmuz 1878'de taraflar Berlin Antlaşması'na imza attılar. Toprak değişikliklerinin dışında en mühim maddeler Osmanlı'nın Makedonya'da ve Ermenilerin Doğu Anadolu'da vilayetlerde önemli kısmını teşkil ettiği bölgelerde ıslahat yapılmasıydı. II. Abdülhamit bu maddeyi kabul etse de saltanatı boyunca devletler arası rekabetten istifade ederek sürekli erteleyip uygulamaya koymadı.
Berlin Antlaşması ile Osmanlı Devleti Rusya'ya 802 milyon 500 bin altın savaş tazminatı ödemeyi kabul etmişti. Bu tazminat 350 bin altınlık taksitler halinde verilecekti. Tazminatın ödenmesi 2. Abdülhamid'in uzun saltanatı boyunca devam etti. Bu savaş tazminatı Rus parasıyla 310 milyon ruble yapıyordu. Ruslar Ayastefanos Antlaşması'nda 1 milyon 410 bin ruble istemişlerdi. Böylece Ruslar Berlin Antlaşması'yla 1 milyon 100 bin rublelik tazminattan vazgeçmişlerdi. Bu antlaşma sonucundaki toprak değişimleri şöyle oldu. Osmanlı Devleti Niş Sancağı'nı Sırbistan'a, Teselya vilayetini Yunanistan'a, birkaç kazayı Karadağ'a, Kars, Artvin ve Ardahan sancaklarını Rusya'ya, Dobruca sancağını Romanya'ya bırakıyor. Bu suretle birkaç kazayla birlikte 6 sancak imparatorluktan ayrılıyordu. Türkiye'ye tabi olan Romanya, Sırbistan, Karadağ prensliklerinin imparatorluktan ayrılması ve bağımsız birer devlet oldukları kabul ediliyordu. Bu arada Romanya, Güney Moldovya'yı Rusya'ya bırakıyordu. Türkiye, çok imtiyazlı bir Bulgaristan prensliği ile daha az imtiyazlı bir Doğu Rumeli vilayetinin kurulmasına rıza gösterdiği gibi, Bosna Hersek vilayeti ile kısmen Yeni Pazar sancağının idaresini Avusturya Macaristan'a bırakıyordu. Bu suretle tarihte ilk defa olarak tam bağımsız bir Roman devleti kurulmuş oluyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun hukuken birer parçası olmaya devam eden Bulgaristan, Doğu Rumeli, Bosna Hersek, Yeni Pazar, Kıbrıs ile daha sonra fakat 93 Harbi'nin bir neticesi olarak kaybedilen Tunus hariç tutulursa, Osmanlı'nın kesin şekilde kaybettiği toprak miktarı toplam 237.298 kilometre karedir. 2. Abdülhamid'in Kıbrıs'a mal olan bu diplomasisi sonucunda Ayastefanos'tan daha yumuşak ancak yine de bir yıkımı getiren Berlin Antlaşması imzalanmış ve sulh resmen sağlanmıştı. En başında Mithat Paşa 400 çadırla geldik, gerekirse 400 çadır kalana kadar savaşırız demese veya daha sonrasında Çarlığın Karadağ'dan bir kaza verilmesi teklifi kabul edilse, devlet bu noktaya gelmeyecekti. Elbette savaş öncesinde küçük bir toprak parçası verilip meselenin hallolmasına karşı çıkanların içinde de vatansever, devletin iyiliğini düşünen devlet adamları mevcuttu. Onların fikri, şehitlerin kanı dökülerek alınan vatan toprağının tek karışını savaşmadan vermemek yönündeydi. Ancak duygusallığın devlet yönetiminde yeri olmadığı için bu düşünce ortaya çıkan tabloya bakıldığında o konjöktürde yanlıştı. Zira şimdi savaşmaksızın Kıbrıs ve Bosna Hersek gibi çok daha büyük toprak parçaları da hukuken olmasa da fiilen elden çıkmıştı.